Merhaba arkadaşlar, Minecraft TekkitLite'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Mağarada bayağı bir dolaştık, dolaştık, dolaştık ve en sonunda ne bulduk? Ben Diamond buldum.
Elmas.
Yavuz da Diamond buldu. İşte Diamond bulduk. Kılıç falan yaptık işte.
Ben bulamadım ama çünkü zar zor giriyorum ben. SV'ye neden anlamadım.
Diamond, uf. Allah! Diamond'ım gitti ya. Ha, gitmemiş. Oh be.
Heh, ben iki tane diamond buldum.
Lavın altındaymış la.
Lav kaç tane diamond çıktı sana?
2.
Bana da.
Ay, en azından elmas.
Şimdi şunları da al, Nikolitleri de al. Aha elmas.
Aga benim o, benim, bırak.
Hayır.
Aga.
Sen baktın almadın o elması.
Öf ya, tamam.
Nikolitleri alın, çok işe yarayacak ha.
Nikolit ne işe yarıyor?
Ya sistem işleri.
Elektrik sistemi.
Tamam, ben Nikolitleri, bende var Nikolit.
Aa lapis. Ah envanterim dolu.
TekkitLite'ı da hep ben çekeceğim ben bundan sonra, tamam.
Evet.
Tamam.
Oo ye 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 ye, sakin ol, sakin ol şampiyon.
Şampiyon sensin Creeper. Ama yine de ben şampiyonum dedi.
Şimdi madende de buluyoruz, hadi ev yapalım.
Dur.
Dur oğlum, benim daha hiçbir şeyim yok neredeyse.
Yanıma ışınlandım. Vallahi az kalsın lava düşüyordum.
Şurada iskelet var, dikkat et.
Hayır.
Aa,
Yol yaptım hemen gir değil mi? Düş aşağı. Diamond var değil.
Değil, diamond değil. Şimdi ne yapacağız?
Ha, geldiğimiz yere geri döndük. Aha ben buradan aşağı ineceğim.
Oha, bana ne vuruyor?
Ben vurmadım.
Nereden gideceğiz?
lapis bul gördüm.
Aha mavi.
Ya onu ilk ben gördüm. Ben alayım aga ya.
Ben gördüm.
Benim hiç yok ki.
Sen al onu.
Benim bir tane var.
Ya.
Meşale koyuyorum artık. Oha.
Aa, Nikolit buldum.
İskeleton var.
Ya çık, ben buldum.
İskeleton var.
Sen bende gözükmüyorsun.
Aga iskeleton var. Vurma vurma, iskeleton var.
Oha oğlum ya, yayı ençli bunun.
Çık.
Öldü.
Hala pis. Ha uranyum.
Ha, ben de oranım. Ya oğlum sen bende gözükmüyorsun.
Rapisle redstone benim.
Ya
Demir.
sen neredesin? Ben göremiyorum seni.
Senin yanındayım.
Ben göremiyorum.
Arkandayım.
Kömür alın bol bol.
Oğlum altımı kazıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hiçbirinizi göremiyorum ben. Bir tek Semih'i görüyorum o kadar.
Ya ben çünkü bilgisayarıma format attım.
Bana ne?
Sana ya. <laughs>
Ben tokum. Beş ver.
Sen daha doymadıysan dünyaya.
Benim 4 tane diamond'ım var.
<laughs>
Ay!
Aa, diamond buldum.
Ay!
5 oldu diamond.
Yuh.
Hatta 6.
Ye ye ye.
Oğlum ben siz oynarken ben de olsaydım ben de bulacaktım.
Harun. Harun bak neydi? Harun hatırlıyor musun? Bruno Mars. Ye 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 ye.
Tabii. <laughs>
<laughs>
Oley bayağı maviden buldum.
Kömür.
Nikoli.
Aga bir sürü copper buluyor.
Bu maden bu kadar ha. Ben diyeyim. Bu madenin her yerini gezdim ben.
Maden. Hadi ev yapalım, ev ev.
Yo ben yeni bir yer buldum abi.
Aga hadi ev yapalım.
Tamam hadi üste doğru çıkın siz, ben TP'lenirim.
Nasıl çıksın üste?
Benim hiç itemim yok. Ben siz çıkana kadar ben biraz alırım azıcık.
Kaçıncı seviyedeyiz?
Bilmiyorum.
17.
Ne?
17. seviyedeyiz.
11.
Çıkmamız biraz zor olacak.
Tamam işte siz çıkana kadar ben belki elmas bulurum.
Aynen o biraz zor olacak. Kaç. Bekle bekle ben şey yapayım, meşale yapayım.
Ben kömür oldum.
Stick'im yok aga. Stick yok.
Ben de az önce City'ye attım.
Bekle stick yaptım ben, merak etme.
Ben 15 level oldum.
1 2 3.
Ben 24.
Elmas alınca ay yanıyorum yanıyorum. Hah suya girdim.
Oha hemen kazmışsın lan.
Ay! Oğlum.
Ben kasayım.
<laughs> Tamam kaz sen, ben meşale koyacağım, sen kaz.
Ne kazıyorsunuz lan?
Çıkış yolumuz o.
Tin min bir şey almadınız ha siz. Oh. Nereden headshot atıyorsun be abicim be.
Daha bu ilk maden.
Giderken Cooper'da buluruz.
Ay zombi ben senin. Oğlum burada spawner var ha değil mi? Bayağı zombi var ya. Ölün lan. Allah kılıcım kırıldı abi. Ya.
Oo bu ne lan?
Ne dur bakayım. Bakacağım. Çık. Onları da al.
Oha! Altın setli.
Ne?
İskelet. Benim kılıcım yok oğlum, ne yaptınız lan?
Ben sana TP atayım mı? Semih kalsın.
At at. At.
Oy yandık acı. Aa, ana kılıcım geri geldi. İşe bak. Allah.
Ben rahatsız etmeyeni alayım. 2 dakika bekle.
Deri şey çıktı.
Ay yanlış.
Ay.
Aga. Rahatsız etmeyin.
Oley deri ceketim oldu papa. Allah yarabbim. Deri ceketim oldu lan.
Arkadaşlar 2 dakikalığına döndüm. Oo, ben burada ne bulmuşum?
Ha.
Çıktığım yerde demir varmış. <laughs>
Ah. Oğlum bir gidin lan.
Yavuz sen neredesin?
Ben şu an Harun'a TP'lendim.
Niye ki? Niye?
Herkes kill yazsın yukarı çıksın ya.
Siz ikiniz kazıyorsunuz mu?
Hayır. Ben daha madendeyim.
Yavuz sen neredesin?
Maden.
Aga ya hadi gidelim şu madenden. Ah bıktım. Ah. Şuradan başlayalım. Şöyle gidelim.
Sistemleri 3. bölüm kesin başlarız artık.
Ben başlarım.
Aynen.
Ben başlayacağım.
Tamam sen daha çok bildiğin için sen başla.
Ben yardım ederim işte onu.
Hem TekkitLite rehberi olur bu.
Evet.
Biz de başka bir kanaldan öğrendik.
Tek like. Ya sus, ben başka kanaldan öğrenmedim. Vallahi ben hiçbir kanala geçmedim arkadaşlar. Gerçekten hiçbir kanal. Bunlar bana söyledi. Ben kendim.
Ben bu kanalı bilmiyorken istemiştim onları. Yani 2 dakikaya ben geliyorum.
Allah üstüme kum düştü.
Oley yeşil safir buldum ilk defa.
Lan üstüme kum düşüyor.
6 tane diamond var bende.
Bana ne? Banni banni arkadaş banni.
Aga yeryüzüne çıktım ama buzun üstünde çıktım yeryüzüne. Buzun altına çıktım, buzun üstünde değil.
Yeryüzü olsun, çamurdan olsun pampa.
Ye pampa öyle mi? Ve çıktı. Oley. Kar yağıyor.
Oo hemen geliyorum.
Hop, ay aşağı doğru full su doldu şu an biliyor musun? Allah bismillah.
<laughs> Ödüm patlıyor oğlum işte.
Bakın çok güzel yağıyor.
Ceketim var oğlum benim.
<laughs> Ev nerede bu arada?
Hani bu arada
Aa! Ana köpek öldü lan. Ulan Creeper.
yazık.
Ya Creeper öldürdü ya.
Creeper'lara sok.
Bizim ev nerede?
Creeper bir patladı.
Ev yapmadık ki.
Bizim ev. Ah doğru, ev yapmadık. Bu ne? Neyse.
Hadi.
Kar var full, nasıl yapacağız?
Oğlum yağmur yağıyor bir tarafta lan.
Ana burada yağmur yağıyor, burada kar yağıyor.
Biliyorum o yağmur olayını.
Of.
Ben kaptırdım gidiyorum.
Uzaklar.
Kaptırdım gidiyorum ben.
Bu ne ya?
Vur vur Joker vur yapıyorum.
Hayır kaptırma oğlum.
Aga ben şu an öyle bir gittim ki sizi arkamda bırak.
Gitme oğlum ya. Burada hazır mağara varken burada.
Bak evimiz yazıyor aga, evimize gidek mi? Hani eski yaptığımız.
Allah.
Hayır oğlum ya.
Kurt.
Orası şey eskiden kalma oluyor.
Kurtlar beni öldürdü.
Bak buraya yapalım mı evi?
Ya
Aa, ben ilk geldiğimiz yere geldim.
mağarada mı yaşasak ne yapsak?
Harun sen
TP atın. TP atın.
Bu ne lan? Bende öyle bir lag var ki.
İlk doğduğumuz yere geldim.
Ha.
geldim, TP attım sana.
Yerde duran itemi alamıyorum abi.
TP attım sana Yavuz.
Tamam geldim.
Geldin mi?
Şimdi madenden çıkar. L at.
Yavuz sana TP atıyorum.
Robi. İkiniz de TP attınız, şu an buradasınız.
Ha gördüm seni.
Evet.
Hatta ikinize de vuracağım.
Vurma lan.
Lan vurma.
Senin taş...
Oğlum bana ne vuruyorsunuz ya?
Aga ben de şu an bug oldum.
Hadi. Aa, evi yapalım.
Heh tamam.
Evi yapalım.
Buzun üstüne yapak mı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben özelliklerim gelişmiş.
Şurada, şuraya.
Tamam. İnekler var, koyunlar ya.
Şimdi aga nereye gideceğiz biz?
Bende balta var, ben kes.
Tamam nereye gideceğiz biz? Nereye nereye?
Ya evi yapıyoruz biz, sen ne diyorsun?
Tamam buraya yapalım. Gel gel bak. Burası çok iyi bak. Burası çok iyi. Gel gel burası çok iyi.
Tamam işte dümdüz yer, burayı yapacağız.
Gel burası en iyisi burası aga. Gel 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 gel. Bak burası serbest hem de gel. Aa, Harun sola bak sola.
Lan tamam gördüm.
Hadi yapmaya başlayalım.
Dur oğlum.
Ben de koyun kesmeye başlıyorum.
Bana Ruby'den oluyor mu balta?
Oluyor.
Ruby bir tane Ruby olan varsa versin bana.
Her şeyden olur.
Bende var da bana çok lazım şu an yani.
Aga bana Ruby bir tane istiyorum ya.
Ruby iyi gel veririm.
Robi. Bende kaç tane var?
Ruby.
7 tane var bende.
Bak Harun arkana geldim.
Bende 6.
Ruby bir tane ver.
Video
Ağaçlandırma yapalım yani değil mi şimdi?
kaç dakika oldu?
Daha ya oldu işte. Evi yapıp videoyu bitiririz.
Al al.
Ah sağ ol. Thank you.
Ben chest'e koyuyorum. Chest yapalım ilk önce.
Bekle bak buraya yapacağız evi tamam mı?
Nereye?
Şş, buraya yapacağız evi.
Benim envanterim dolu.
Bak buraya yapacağız.
Petrol
Keşke bunda da slash yapıp chest yazdıktan sonra chest asılsaydı.
Aha.
Çok güzel olur.
çok kötü olur.
Aynen.
Bence mükemmel olurdu.
Barut bir işimize yarar mı?
Ne?
Bak.
Barut.
Barut ay yaramaz ki.
Şey dinamit yapılmıyor mu? Dinamit.
TNT yapacağım. Evet.
Dinamit.
Yok.
Allah aşkına dinamit ne işimize yarasın?
Dinamit mağara işleri.
Şunu bir ne yapacaktık biz şimdi?
Boş.
Stick nerede?
Kakao çekirdeği ne işimize yarar?
Bilmem.
Ah, hadi ben hazırım. Bir tane crafting koyun.
Bekle, nereye yapıyorduk?
Bir tane crafting koy.
Gelin burası düzlük alan, ben başlıyorum yapmaya.
Hadi crafting koyun bana bir.
Burası gel gel Harun, buraya yapacağız.
Ya başladım artık.
Ya bana bir crafting yapın.
Çok uzun yapma, çok uzun yapma oğlum, çok uzun yapma.
Bana
Çok yapmamız.
Ben evimi var ya bu alan boyunca yaparım. Normal.
Ya aga şunu çok uzun yapma ya.
Aga iyi lan. Bir sürü.
Hayır, zaten video o kadar uzun olmasın. 2 saat evle mi uğraşacağız?
Ne yaptın oğlum ya? Küçücük ev şu.
O kadar çok uzun yaptın ki.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Bu iyi. Ben hızlı yaparım.
Tamam, ben de odun toplayayım. Ama acıktım.
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar bu health player'ı yapacağız yani. Yapacağız. Açız çünkü abi.
evet.
Açız biz.
Ne yapsam?
<laughs>
İlk önce balta.
Oba. Oba. Aga Devil May Cry.
Ben mavi balta mı yapsam yoksa yeşil mi?
Yavuz. Yeşil. Yavuz.
Efendim.
Devil May Cry 5'in ilk bölümünü ben şey yaptım. Renderladım. Ne zaman koyayım YouTube'a? Abi ne zaman koyayım YouTube'a?
Sen bilirsin.
Bugün koy.
Yani bak sana diyeyim, videoları video günleri yapalım. Video günleri.
Her gün.
Harun sen Assassin's Creed 3 çekeceksin değil mi arkadaşım?
Ya kasıyor benim biraz ya.
Oğlum sen de her şeye kasıyor be ya. Şunu bir şey yap.
Bilgisayarın çok iyi senin Harun.
Aynen, senin bilgisayarın hem iyi ama kasıyor oyunlar.
Ya tamam ben onu ayarlarım, biliyorum ben onu.
Tamam, Assassin's Creed 3 çekecek Harun da. Yani şöyle olur.
Ben Mod Blade Osmanlı mod çekeceğim.
Pazartesi günü şey olur. Assassin's Creed 3 olur. Salı günü Devil May Cry 5 olur.
Ben evi bitirdim sayılır oğlum, dur.
Ne?
Evi bitirdim sayılır ben.
Hunger Games falan da çekeceğiz. Evet, Minecraft TekkitLite.
Siz odun kesin, benim odunum bitecek.
Ha, bir de Minecraft sunucu oynarız.
Yok be. Sunucu oynamayalım.
Harun'la biz oynuyorduk. Hatta bölümlerimiz de var. Çok komik. Değil mi?
Evet.
Ya. Aga benim chest lazım bana ya. Ha, şuradan chest yap. Bak benim chest'imi ellemesin kimse.
Birinci videoda sadece şeyi yaparız. Aga odunu olan bak çok az bir yer kaldı. Evi bitirdim.
Dur.
Buna ya.
Ver.
Yanlış yap.
Al.
Aa.
Benim chest'imi hiç kimse ellemesin.
Tamam, benim de hiç kimse.
En köşedeki chest benim.
Ya yine böyle yapıyor sonra video sıra dönüyor.
Hop.
Ana bumerang yapabiliyorduk biz bunda değil mi?
Evet.
Evet.
Harun bana biraz odun atar mısın?
Ben az önce
Gel.
bumerang yaptım. Dur şunlar burada kalsın. Almayın aga ya.
Tamam. Ev bu kadar.
Evet, çatısı olmasın.
Aynen.
Herkes kendi sandığına ha. Sadece ihtiyaç olan olana verin.
Evi bak, ben hep hızlı yaptım evi. Bir de diyorsun.
Adam kınk.
Ne zaman video bitiririz?
Ya daha evi böyle iyice bir yapalım da öyle. Aga bak sandığımı hiç kimse elemez.
Aga benim sandığım da burada ha.
Ben tabela koyacağım.
Ben
Sandığımı ele... Ama bende uranyum var ha bir tane.
Bende iki tane var.
renkli yazılmıyor değil mi bunda?
Wow. Şimdi buradan ben bir demirleri alayım. Şimdi burada 50 tamam.
Ay.
Dur şöyle yapalım. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Tamam. Şunu şöyle al. Bununla yer değiştir. Fırın yapacağım aga ya. Taş alalım, taş alalım. Ben kendime crafting table.
Oo, ben taşlar.
Aga baksana ne yazdım. Oku. Elleme, elini kırarım.
Ben gidip attığım taşları almam gerekiyor.
<laughs>
Herkes kendine ayrı crafting table yapsa olur mu?
Ya ne gerek var?
Tamam.
Bu ne oğlum?
O zaman herkes kendine ayrı fırın yapacak.
Evet. Benim taşım yok. Taşı olan versin. Taşlarımı atmıştım ben.
Atmasaydın kardeş.
Tamam. Ben de taş kazarım.
Ay, yanlış yaptım.
Ya bu açılmıyordu değil mi? Nereye koyacağım ben bunu ya?
Ha şimdi şu demirleri al.
Ana benim balta nereye gitti? Hayda.
Benim mavi baltam var.
Bana ne?
Sakın ellemeyin sakın.
Evimiz ileride büyütür müyüz evi?
Belki
Ya da yedek ev yapar mıyız?
yaparız ya. Herkes iki tane yapsın bari. Fırın.
Dur aga. Ben şimdi neleri pişireyim? Sliver var. Tin ore var.
Baksana ben duvara koydum lan. Süper yaptım abi. Baksana Semih.
Dur bakıyorum.
Buraya merdiven koyacağım, bekle ben.
Oy.
İlk bölümde birazdan bitiririz.
Evet.
İkinci.
Ay ikinci. Ne ilki ya?
<laughs> Aga bir şey diyeceğim, bak bak bak.
Ya.
Yavuz bende şey var, altın var. Sonra leather ore var. Lead ore var. Silver ore var. Copper ore var. Tin ore var. Hangisini pişireyim? İşte şey yapayım, bir şey yapayım işte. Fırında.
En çalışma masası bana çok yakın lan.
Yavuz.
Ne?
Diyorum ya bak. Aa, bak. Altın var. Sonra lead ore var. Silver ore var. Copper ore var ve tin ore var. Hangisini pişireyim?
İlk copper'ı pişir.
Ben kırmızı kılıç yaptım.
Bende var.
Ben de buraya taşıyacağım aga ya. <laughs>
Aga benim bir 64'lük ne?
Harun. Özenti özenti.
Özenti gençlik ya.
Ben ilk önce
Aga merdiveni bana ver. Ben çok iyi yapıyorum.
Ben koydum merdiveni aga ya.
Bir tane mi?
Şimdi aga iki tane üçlü merdiven yaparsın, sinir edersiniz.
Hayır oğlum öyle yapmayacağım. Ben süper yapıyorum. Ver bak çok güzel gözükecek.
Benim kömürlerim nerede?
Ver aga. Ne yapıyorsun ya?
Dur aga ya.
Versene.
Tamam.
Hiç kimse hiç kimsenin izinsiz bir yerini açmayacak.
Ne yapıyorsun ya?
Bir sandığını, ocağını falan.
Niye burayı açtın oğlum? Buraya
Aga ben oraya koyacağım. Daha yakın ya şey.
Valla en iyi benimki. Özenti gençlik.
Benimkisi de iyi.
Özenti gençlikler. Benim en iyi yer benim.
Koy koy koy.
Ben kendime oda yapayım mı?
Aga öyle bir şey yok ya. Üf.
İsteyen yapabilir. Ben yapacağım.
Ben de ya.
Ben de yapacağım. <laughs>
Ama elektrik sistemlerine ayrı oda yapacağız.
Aynen. Hepimizin olacak. Benim gökyüzüne kırmızı kırmızı çizgiler çıkıyor.
Buraya benim ha. Burayı sen yap.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herkesin 8 olsun aga. 8 karesi olabilir.
Ben saymadan yaptım.
Ben de. Ben küçük yaptım.
Benim çalışma masaları benim odama giriyor da ben buraya bir tane koyacağım. Herkese birer tane koyuyorum ben.
Ya ben koyarım. Hayır, ben kendime yaptım koydum.
Bende iki tane var. Ben kendi evimin çatısını da kapatacağım.
Bu ne lan? Nasıl bir şey?
Odun bitti ha. Tamam.
Bu ne lan böyle?
Ne yaptın oğlum sen ya? Çok büyük yaptın oğlum sen.
Ne?
Benim eve gör. Benim eve bak.
Asıl siz benim eve bakın.
Ya senin ev yine iyi. Oo. Sen Semih'in eve bak. Öküz gibi. Ya Semih ne yap biliyor musun? Bak.
Oha Semih.
Ne be?
Yuh.
Şuradan çek ya.
Kaç Harun da senin de büyük.
Şurayı kır. Burayı kır, burayı kır. Hayır kır burayı.
Niye?
Kır. Aklıma bir şey geldi.
Kır, elektrik sistemi odası çok büyük olacak.
Bak.
Onu ayrı yapardık be.
3x3.
Senin odanı belirliyorum. Bak aha bura. Kıralım. Ya bir çık Pluk ya. Ha bak ben çıktığımda odamdan buradan çıkacağım. Buraya geçmek istediğimde de buradan geçeceğim. Ha bu da iyi. Güzel güzel, çok güzel.
Arka ses geliyor mu benim?
Aa, buralarda şey olacak işte, sistem.
Az bir şey geliyor işte.
Sistem yerleri buralarda. Kapat buraları böyle. Ben kapıyı buraya yapmayacağım. Pluk.
Ya.
Oh yeah, oh yeah, pluk.
Ya cam olsun. Cam olsun aga, cam olsun.
Tamam. Olsun.
Burası full komple cam.
Aga Yavuz'a pluk demek çok hoşuma gidiyor.
Aga şurayı bir kırsana ya Yavuz. Benim baltam yok. Kırsana şurayı.
Bak.
Kırdım bile ya. Vay.
Şunları bir koy.
Ben kapı yapmayacağım. Ya da yapacağım, dur.
Ben yapacağım oğlum. Şunları bir kır.
Bu ne oğlum? Ya yok, bunu basınç plakalarını kırın ya.
Ya hayır sen.
Oha. Aga bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim Harun. Senin niye böyle oldu?
Ne?
Ha tamam bekle. Şöyle bir çık.
Bana baksanıza.
Bir çık. Çık.
Ne be ne?
Bana baksana.
Demir set yapmış adama. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Hadi buraya da cam koyalım.
Kapı koyak mı buraya?
Hayır. Kapı koyak.
Şurada da bir tane cam olsun. Güzel olur hadi.
Ben koydum kapı.
Koy kapıyı. Güzel oldu ha.
Evet.
Senin çıkış kapın da burası. Ben buradan da çıkarım. Bir dakika.
Bekle dur. Cam bana varsa siz de versenize.
Yok.
Hadi videoyu bitirelim artık.
Ben daha yapmadım ki.
Evini yap.
Dur, generator yapıp bitirelim.
Ya 3. bölümde başlarız onlara.
Tamam. Ben demir setimle kapatacağım. Bana bakıp kapat.
Kapatmayacağım. Sana da bakmayacağım.
Bakma.
Niye? Aga birinizde kum var mı?
Vallahi.
Yok.
Ha?
Dışarısı full kumdu ya bir yerde değil mi?
Evet. Bir çıksana. Puluk.
Bu ne oldu? Her yer kapı oldu ya.
Puluk bir çık puluk. Ne?
Çıktı.
Her yer kapı oldu.
Crossbow için ne gerekiyordu?
Crossbow mu?
Ben kendime kapı yapacağım.
Cross. Aha. Crossbow.
Hani tablet alıp nerede?
4 demir. Bir tane yay. Yay yapayım ben önce.
Şöyle mi yapayım? İçten mi yapayım direkt? Şöyle. Hı.
Crossbow en güçlü yay Tekkit'teki.
Ne yapıyorsun ya?
Aga bu ne ya?
<laughs> Ya sen kapını başka bir yere koy ya.
Bu ne lan? Aga ben buraya yapmak istiyorum. Buradan iyi oldu. Heh.
Aga o zaman buraya yap bak. Bak buraya yap. Buraya olmuyor aga ya. Bu ne oldu?
Aga.
Her yer kapı oldu ya.
Tamam ben buraya yapmak istiyorum.
<laughs> Kır burayı ya.
Ya hayır aga kırma.
Aga her yer kapı ya.
Ya hayır kırma. Ben senin şeyini elliyor mu?
İyi, tamam.
Hı? Ben senin şeyini elliyor mu?
Harun, elimdeki yaya bakar mısın?
Ya gitmiş adam yine bir şey yapmıştır, dur bakalım. Hani? Allah.
Çok en güçlü yay bu.
Bakayım. Aç. Bakayım.
Crossbow.
Ben demir setimi yapıyorum.
Ben yaptım.
Ben de yapacağım. Bahane. Bahane.
Hadi bu video bu kadar olsun.
Dur.
Bekle ben de demir setimi yapmadan bırak.
Ya oho.
Oğlum benim bug girdi lan, açılmıyor.
Beyler akşam namazları kılınacak.
Hadi.
Tamam.
Kapatalım artık.
Benim bug girdi. Tamam neyse. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Başka bir Minecraft Teknik Launcher videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Hayır.